Evet arkadaşlar, bugün nazo örgü yüzük yapımını öğreneceğiz. Bunun için 1,5 santimlik Swarovski taş, 24 adet 3 numara kristal ve 11-0 kum boncuklarımız. Tabii ki 0,16 milimlik misinamız hazırsa hemen işe başlayacağız. Bugün nazo örgü yüzük yapacağız. Şimdi taşımızı ölçelim ne kadar? 1,5 santim çapında taşımız var. Evet, bir tane 1,5 santim Swarovski taşımız var. 24 adet bu 1,5 santime nazo örgüyle örüldüğünde 24 adet 3 numara Swarovski kristal kullanıyorum. Yine 11-0 kum boncuk kullanıyorum. 11-0 kum boncuk. Bundan da 10 grama yakın gidiyor. Çünkü altını da aynı şekilde öreceğiz. Bakın birer tane mesela şöyle örneklerini göstereyim. Şunları yapmıştım daha önceden ben. Evet. Her rengini çalışabilirsiniz. Benim bu renk çalışma sebebim daha önceden bilekliğini yapmıştık biliyorsunuz. Nazo örgü kubbeli. Buna bir takım olsun diye aynı renk çalışacağım. Daha sonrası daha önceki derslerde de söylediğim gibi şekilli olmayan bir taşın çevresini nasıl öreceğiz onu göstereceğim. Bakın bunun bir de et kalınlığı da oldukça fazla. Onu nasıl çalışacağız? Örneğin bunu söyleyeyim size kalınlığını. Mesela 4 milim kadar bu. 4 milim kadar bir kalınlığı var. Onu nasıl öreceğiz? Bu şuradaki dönemeçleri nasıl şekil vereceğiz? Bir sonraki dersimizde de onu anlatacağım. Daha sonra mesela bugün öreceğimiz teknikle aynı şekilde bu şekildeki taşları da örebiliriz. Kalınlığı neredeyse aynı çünkü bunların. Tek katlı örgüyle bunu tamamlayabiliriz. Evet, şimdi başlıyorum arkadaşlar. 3 metre kadar 0,16 milimlik misinamdan kestim ve 1 metresini aşağı tarafta ayırdım. Alt taraftaki alt ucunda ayırdım. 2 metre kadar bir iple, misinayla çalışacağım. Evet, 4 tane yine kum boncuğumuzu alıyoruz.
Birinden geri dönüyoruz. Normal nazo örgü başlangıcı yapacağız. Evet, 3 tane alıyoruz. Aldığımızdan geri dönüyoruz. Şöyle. Evet. Sonra biliyorsunuz hep burada olmamız gerekiyor. Bunun için 2 tane pas geçiyoruz. Evet. Tekrar bir dörtlü grup oluşturacağız. Bu var. 3 tane daha alınca dörtlü bir grup olacak. Tekrardan şuradan giriyorum. Evet. Şimdi eğer iki ucu birleştireceksek, dediğim gibi arkadaşlar mutlaka bu tür başlamayı öğrenmeniz gerekiyor. Şimdi iki tane pas geçip tekrar bu uca geliyorum. Evet. İki ucu elimle tutuyorum. Bakın şöyle. Bakın bir bu, bir bu. Değil mi? Bunu dörtlü grup haline getireceğim kristallerle. Buradan giriyorum bir. Tekrar alıyorum ve öbür uçtaki çıkmış olduğum boncuğa giriyorum. Böylece dörtlü bir grup oluşturdum. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Evet, çeviriyorum çalışma boncuklarıma ve şuna geliyorum. Bakın 1, 2, 3 çalışma boncuğum var. Temeli bunun üstüne konduruyorum. Evet. 3 tane alıyoruz. Bu dörtlü grup olacak. Aldık ve yandaki komşumuza gidiyoruz. Bunu bu şekilde tutalım misinayı, birbirine karışmasın. Evet, yine şuradan buraya geliyorum. Dörtlü bir grup oluşturdum. Bakın ilerliyorum. Sonra tekrar yan komşuya geçiyorum. Evet. Bunu böyle tutuyoruz yine elimizle, diğer parmağımızla. Tekrar bir dörtlü grup oluşturuyorum. Şu. Buradan kristalden ve kum boncuktan yukarı çıkıyorum. Ve Swarovski kristalimizi buraya yerleştiriyoruz.
Tekrar yukarı çalışma boncuklarına çıkıyoruz. Şimdi bu boncuklarımız bitene kadar hepsini aynı şekilde örmeye devam edeceğim. Evet, şimdi tam 24 adeti ördüm. Şu şekilde bakıyorum tekrar. Evet, bakın siz de başka taş örerseniz eğer tam böyle uç uça gelmeli bitiminde. Ondan sonra birleştirmeyi yapacağız. Diğer ucu duruyor hala. Hiçbir şey yapmadım. Evet, şimdi bu iki ucu birleştireceğiz. Nasıl birleştiriyorduk? Şimdi buradan bir kere çalışma boncuğuna çıkıyoruz. Bu bir. Evet. Sonra kuralımız şuydu. Karşıdaki tam bunun karşısındaki boncuğu şu oluyor arkadaşlar. Ona dörtlü bir grup haline getireceğiz. Şöyle tuttuğumuzu düşünün. Bu şöyle bir, bakın bir. Sonra bir tane daha alıyoruz. Evet ve yandaki komşuya ilerliyoruz. Şu. Şimdi bakın 1, 2, 3. Bunu 4 diyeceğiz. Bir tane almam gerekiyor ve turluyoruz. Bakın 1, 2, bir de bu 4. Şu. Şu şekilde. Şimdi şu boncuktayım. Burası onun komşusu oluyordu diğerini örerken. Ve bunu tam bir yuvarlak haline getiriyorum artık. Şöyle bu uca sahip çıkıyoruz. Şöyle bakın arkası birleşti. Şimdi 1, 2 ve 3. Bunları birleştireceğiz. 1, bir dakika şunu bir alayım dışarı. Şöyle. 1, 2 ve buradan da tekrar çıkıyorum. Evet. Şimdi bu tarafa döndüğümde arkadaşlar sadece el ele tutuşmuyorlar. Öyle diyebiliriz. Onları bir tutturacağız. Evet. Tabii nasıldı? Yolundan gitmemiz gerekiyor. Buna, şuna ve böyle turlayarak.
Evet. Şuradan iyicene bunu da çekelim, düzeltelim. Evet, böylece kapanmış oldu bakın. Şöyle. Şimdi arkadaşlar şu yanlara çıkıntı yapacağız. Çentik yapacağız. Bunu böyle içine yerleştireceğiz. Bakın. Şimdi çentiklerimizi nasıl yapacağız? O önemli. Buraya kadar artık öbür derslerden öğrendiğinizi düşünüyorum zaten. Burada yapmamız gereken şu boncuklara, şu boncuklara çalışma. Evet. Çalışacağımız boncuklar şuradaki adet olanlar, tek tek duranlar bakın. Bunu yine 4'e tamamlayacağız. 4'e tamamlayacağız. 3 tane aldık ve yan tarafa gideceğiz. Şu. Şimdi arkadaşlar hep 4'e tamamlayacağız. Neyi? Bakın şu ve bu. Ve daima bir yandakine ilerleyeceğiz. Şu. Her seferinde bunu yapıyoruz. Tekrar bakın. Şu, şu ve bu. Geçiyorum. 4'e tamamladım. Bakın her tarafını tekrar gösteriyorum. 1, 2 ve bu. Evet. Şimdi sonuna geldim. 1, 2 boncuğum var. 2 tane aldım. 4'e tamamlıyorum. Bakın. Evet. Sonunda ne yapıyorduk? Gene buna ilerliyorduk değil mi? Bu aradaki boncuğumuza. Şöyle açayım. İyice görün. Tek boncuk kaldı. Burada şu var arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3. Bunu 4'e tamamlayacağız. 1, 2, 1, 2, 3. Buraya 4'ü tamamlayacağız. Ama buradan çıkarak değil. Şuradan bir kere gidiyorum. Bakın 1. Sonra buradan çıkıyorum. Şundan çıkıyorum. 2. Bir tane alıp şuradan şu ve burayı da 4'e tamamlamış oldum. Yukarı çıkıyorum. Bakın. Bu şekilde tamamlanmış oldu burası. Şöyle bunlar bunu tutacak olan çentikler. Ama şimdi ne yapacağız? Alt tarafı da aynı şekilde yapmamız gerekiyor. Ondan sonra kapatacağız. Bunu olduğu gibi bırakıyoruz veya şöyle bir turlayabiliriz önce. Şöyle turlayalım bir.
Burayı kesmiyoruz. Yani burada bitirmiyoruz. Aşağı taraf alacağız işimiz bittikten sonra iki ucu yan yana getirip keseceğiz. Ben genelde öyle yapıyorum. Yüzüklerde ya da bileziklerde tek misinayla çıkartmaya çalışıyorum. Evet, şu. Bunu böyle ama çok sıkmıyorum. Bu böyle kalıyor burada. Gelelim aşağı tarafa. Burayı da misinamı taktım, hazırladım iğneye. Zaten diğer ucunu kesmemiştik ya, o uç bu. Evet arkadaşlar, bakın tam alt tarafı burası. Bizim burada çentik yapacağımız boncuklar şunlar. Onun için oraya gelmem gerekiyor. Şöyle geliyorum şuna. Bakın buradaki boncuğa. Burası, bu kısım tam tamına kristallerin olduğu bölgenin altı. Daha çok orada şaşırıyorsunuz. O nedenle burayı söylüyorum ısrarla. Evet, şimdi buraya yine 3 ile başlıyoruz. Çıktığımız boncuk şu ve yan tarafına ilerliyoruz. Evet, şimdi buradan yine 2 alıyoruz. Buradan şuraya ve buna. Evet, böyle baktığımızda hani bunu düşünmeseniz dörtlü grup oluyor. Bu da yan komşusu, yan komşuya aynı anda ilerlemiş oluyorum. Böyle. Evet, bu sırayı da bitireyim. Şimdi bunun da sonuna geldim, alt tarafının da. Yine bakın şuradan çıkmışım, şu boncuktan. Onu bir dörde tamamlıyorum. Tekrar buradan. Evet. Tabii yine şurada yandaki komşusuna gidiyorum. Şöyle göstereyim. Evet. Gittik. Şimdi burada ne demiştik? Bakın 1, 2, 3. Bunu 4'ü tamamlayacağız. Ama buradan bu yandaki ilk başladığım boncuğun ilkinden çıkmam gerekiyor. Şimdi bir alıyoruz ve komple bir turluyoruz. Tekrar şuradan ve buradan şöyle göstermek için geçiyorum size. Bir dakika. Şöyle dörtledik. 1, 2, 3, 4. Çekelim. Şu kapandı. Evet, şimdi arkadaşlar her iki tarafında çentiği var. Taşı tutacak olan boncuklarımız komple bir içinden şimdi bir turluyorum. Bunu böyle komple Şu şekilde. Buna sahip çıkalım. Dolaşırsa sonra hepsini sökmek zorunda kalabiliyorsunuz. Evet. Döndürüyorum. Turluyorum arkadaşlar. Bunu birkaç kere turluyorum ben. Ama şimdi taşı yerleştirdikten sonra. Evet. Şu. Önce taşımızı yerleştirelim. Evet. Şöyle. Burayı da turlayacağız biliyorsunuz. Şu şekilde. Evet. Bunu biraz turlayalım. Evet. Elimizle taşı yerleştirelim içine. Onun için hiçbir zaman hani önce burayı sonra orayı yapmayın. Her ikisini aynı anda yavaş yavaş yerleştirmeye çalışın. Evet. Şöyle turluyoruz. Şimdi çeviriyorum. Bakın burayı yapacağım. Aynı. Şöyle turlayacağım. Evet. Turluyorum arkadaşlar. Evet ama tabi dediğim gibi yine elimizle yerleştirelim. Sanırsam bu boncuklar biraz da büyük. Yani bizim çok az bir büyük yani şeyden 11.0'dan öyle gibi duruyor. Evet. Şimdi tekrar buradayım. Bu ucu artık aşağı alacağım. Şu şekilde kalacak. Bu ucu aşağı alacağım. Nasıl? Yolundan. Bakın buradan. Yine şu aradan geçeceğim. Evet. Kristalden geçeceğim. Tekrar bundan geçeceğim. Bunlar çok önemli. Direkt geçtiğiniz zaman mutlaka kasıyor. Ondan sonra niye taş oturmuyor? İşte onlardan dolayı yolundan gitmeniz gerekiyor. Evet, bunu da buraya getiriyorum. Bakın hep yolundan, hep yolundan. Evet, sonra şuraya geldim. Evet, bunu burada bırakacağım arkadaşlar. Yine kesmiyorum.
Burada diğer ucumla, çünkü yüzüğüm daha bitmedi, altını öreceğim. Yüzük altını öreceğim. Buradayken evet, buradan çıkmışım. Yani böyle ilerliyormuşum. Tam tersine. Şimdi bakın 4 tane kum alıyorum. Yüzüğün altını öreceğim. 4 tane kum alıyorum. Bu ikiden, şu ikisinden geri dönüyorum. Şu. Sonra bakın 1, 2, 3 geri gidiyorum. 1, 2, 3, 3 geri gidiyorum. Şu. Tekrar 4 alıyorum. 4 alıyorum arkadaşlar. 2'den geri dönüyorum. Bakın. Tekrar. Şimdi 3 dönüyorum. 3, 3. Bu yeni aldığımdan 3 geri gidiyorum. Evet. Tekrar ne yapıyorum? 4 alıyorum. 4 alıp ikisinden, bakın şu ikiden geri gidiyorum. Döndür. Şuradan 3 taneden dön. Evet. Şimdi 4 alıyorum. 4 alıyorum. 2'den geri dönüyorum. Bakın böyle. Döndüm. Şimdi 3. Bu hem sağlam oluyor hem dayanıklı oluyor. Çünkü bir iki kat daha geçeceğiz. Bu şekilde parmağınızdan biraz dar yapacağız. Parmağınızı bir sıra kadar falan dar yapacağız. Evet. Şimdi devam ediyorum ben. Merdivenlerimizi yaptık böyle. Biz merdiven diyoruz bunlara. Ondan sonra biliyorsunuz 24 adetti şuranın boncuğu. İkisi burada, onu burada, onu burada olmalı. O nedenle şimdi onu da sayalım 10 taneyi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 şurası. Demek ki biz buradan gireceğiz. Bir tane alıyoruz. Şuradan buraya çıkıyoruz. 10. Evet. Parmağımıza göre bunu ayarladık. Birazcık bol tuttum ben. Çünkü aralarda dolacak ya, kasmasın diye. Evet. Pardon, ben tersten girmişim. Şöyle tutup tam tersi buradan girmem gerekiyor.
Evet. Şöyle. Evet. Sonra ne yapacağım? Bu duruyor buraya çünkü daha sonra yan yana getirip bağlayacağım ben bunları. Şuradan bakın 4'e tamamlıyoruz. Şöyle oldu. Bütünleşti burası. Buradan tekrar dönüyorum. Şöyle dönüyorum. Ve buraya arkadaşlar bir boncukla, şu buradan ilkinde boncuk koymuyorum. Şuraya aradaki şuralara boncuk doldurarak tekrar bir turluyorum. Şu tek tek hepsine bir boncuk koyuyorum böyle. Arada merdivenlerin aralarını boncukla dolduruyorum. Bu şekilde. Karşı tarafını da dolduracağım. Evet. Böyle dolduracağım. Şu şekilde. Sonuna geldim. Şimdi buraya da giriyorum. Bakın en sona ne dedik? Orada koymamıştık. Burada da koymayacağız. İkisinden geçiyoruz. Şuradan. Tekrar bu boncuğa giriyorum. Bakın orada da yine koymadım. Ve buradan devam ediyorum yine. Yan tarafını yapacağım. Şöyle dolduracağım aradaki boşlukları. Şöyle şöyle. Evet. Böyle böyle dolduracağım. Sonuna geldik. Buradan çıktık. Şimdi ben yine bir diğer uç burada ama hemen bakın şurada. Yani çıktığımız yerin yanında ama bir kere daha böyle bir turluyorum arkadaşlar. Şöyle komple turluyorum bir kere daha. Hepsini öyle yan yana getireceğim. Şöyle, evet. Bu şekilde yüzük altı örmeler sağlam oluyor. Tabii çok şey değil. Yani herkesin parmak ölçüsünü bilmeniz gerekiyor. Hani kendinize yapıyorsanız şey oluyor. Sipariş üzerine çalışıyorsanız mutlaka siparişte ölçüyü almanız gerekiyor. Evet, şimdi yan yana getirdim bunları. Şu şekilde. Bunu ikisini bağlıyorum böyle. Şöyle. Evet, ikisini geçtim. Böyle. Ve bunu böyle çekip dibine ittirdim. Tek misinayla arkadaşlar ve tek düğümle, evet, işi bitirmiş olduk. Şöyle.
Altına. Evet, sonra bunu yakacağız. Keseceğiz ve yakacağız. Evet. Evet arkadaşlar, böylece bitirmiş olduk yüzüğümüzü. Umarım beğenmişsinizdir. Evet. Öbür derste görüşmek üzere. Arkadaşlarım ve yüzüğümüzü bitirmiş olduk. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım açık ve net gözüküyordur. Ve sizler de bunları yapıyorsunuzdur. Çünkü benimle çok paylaşan olmuyor. O nedenle ben yine de paylaşmanızı rica ediyorum. Beni izleyen ama abone olmayan arkadaşlarımdan da lütfen kanalıma abone olmasını rica ediyorum. Bir sonraki dersimizde arkadaşlar şekilsiz bir taşı yani nasıl öreriz onu öğreneceğiz. Görüşmek üzere diyorum.